Yasak. Abi bu çocuğun yasak olması lazım. Bu çocuk bu çocuğun yasak olması lazım. Taha'nın yasak olması lazım.
Nasıl bir dakika, bu çocuğun sesi ne, ne için?
Bu çocuk Türkmüş. <laughs>
<laughs> Burak Koçlar bize bir tane gül attı. Senden aldığım maaşı bize atıyor, ben sana söyleyeyim.
Burak Koşar yayında mı?
Evet.
Ya yok abi böyle bir şey olamaz ya. Ben sigara gösterince kötü. Bu adam burada gecenin dördünde on üç yaşındaki çocuğa asa gelmiş asistandan diyor.
<laughs> Bak o an.
Asa, lan onun üstüne asa geldi asistandan. Teşekkürler. <laughs> Ya bu saçmalık, yemin ediyorum saçmalık ya. Bu saçmalığa bir dur diyelim arkadaşlar hep beraber.
Ya abi bir şey diyeceğim bir dakika tamam.
Hayır ya bir dakika. Ben bir dakika TikTok halkını ayağa kaldırıyorum ulan.
Yarenden, yarenden bana <laughs> bir dakika yaren, yarenden.
Ayaklı direniş amına koyayım.
<laughs> Bak şimdi sana bir şey diyeceğim.
Bu ne ya?
İnsanlar, tamam söyleyeceğim sana.
Ne oğlum buranın olayı ne ya?
Şimdi sen Instagram'da bak ben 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 de yaklaşık bir hafta önce girdim.
Yemin ediyorum olayı ne buranın ya?
Instagram'da yayın yaptığın için buraya mantıksız olabilirsin. Şöyle ben anlatacağım sana.
Oğlum Instagram'da hayır bak benim yayınım bak benim yayınım bir amaca hizmet etmiyor ama bir şey anlatıyor oluyorum, bir şey paylaşıyor oluyorum falan.
Anlatacağım anlatacağım.
Hani burada asistan asa atmış, gözlük gelmiş.
Bak ben sana söyleyeceğim şimdi.
Bu arada bir spor arabaya göt açarız.
Ama o dinlemiyor ki. Sana mantıklı bir açıklaması var bak. Mantıklı bir açıklaması.
Şöyle bir açar şey.
Baba mantıklı açıklaması var.
Bu da mı yasak?
YouTube'a YouTube'a baba ya göğsüne göz çıplak çıkmış ya.
Abi belki lan oğlum mememi göstermiyorum. Sen deli misin?
Abicim niye benim evimde yapıyorsun?
Sen deli misin ya? Oğlum belki ben şöyle giydim.
Ha o yasak değil.
Belki lan belki üstümde atlet var amına koyayım ya. Ev hali açmışım yayın.
Tamam.
Oğlum bir şey diyeceğim. Keşfetinde senin neler çıkıyor önüne sen görmüyor musun? Bana çıkan ordulu kadını hatırlıyor musun sen?
Bu arada bu arada <laughs> ay Allah belasını versin.
Oğlum rezillik rezillik.
Herkes tanıyor ama.
Rezillik.
Herkes tanıyor.
Gerçek ne yapalım yani herkes tanıyorsa. Abi rezillik ya gerçekten rezillik ya.
Yok yani herkes biliyor kadını. Bir şey diyeceğim sana.
Vallahi en son bıktım dedim ne?
Medya vekilinden teşekkür ederim. Bu ne başbakandan sonra medya vekili. Bak sana ben...
Medya vekili mi?
Evet ismin kullanıcı ismi.
Oğlum bak oğlum.
Ya sana ne abi kullanıcı isminden kızın ya? Bak sana mantıklı bir açıklama yapayım. Bak dinlemiyorsun sadece konuşuyorsun.
Evet.
YouTube'a video attığın zaman.
Bana bağırdın ama kalbimi kırdın.
Tamam özür dilerim. Mehmet Yorulmaz Farhan Murat atmış. Bunu okumak zorundaydım.
Nasıl? Zorunda mıydın abi?
Ya değildim tabii ki amına koyayım ya. Ya okumuyor.
O zaman eğer adamsan bundan sonra bundan sonra gelen hiçbir yorumu okumazsın bu.
Anam. Yorumu mu? Tamam yorum okumam, hediye okurum.
Ha hediyeyi okumazsın pardon.
Tamam gel. Okuyanın amına koyayım. Ee, ne yaptım? Arkadaşlar yayınım sabote oluyor valla. Aha gel bak.
Yine ben çözdüm ama.
Okumayacağım. A- okumayacağım beyler, atmayın boşver. Bak şimdi sana mantıklı bir açıklaması yapayım ama dinle lütfen. Lütfen. Bak lütfen.
Dinliyorum.
Şimdi YouTube'a video YouTube'a YouTube'a video attığın zaman sana niye para geliyor?
Benim suratımı tam getirme. Ben çok rahatsız oluyorum.
YouTube reklam veren reklam alıyor değil mi? İşte o kullanıcı reklama ulaştığı zaman diğer taraf kar ediyor.
Ha.
Sen de bunun karşılığında senin videonun izlendiği için, insanlar seni izlediği için YouTube sana para veriyor. Doğru mu?
Hı.
Ondan sonra ben burada yayın açıyorum, tamam mı? Sana örnek veriyorum. Benim insanlar onları eğlendirdiğimi düşünüyor. Gecenin bir saatinde giriyor mesela dört buçukta saat dört bilmem kaç dört K takipçi var.
Mesela nasıl?
Eğlendiği için o orada bana bir hediye atıyor. Hediye atıyor düşün, tamam mı?
Evet.
Yani karşılığında bana bir güzellik yapmış düşünüyor. Ben de güzelliğine ismini okuyarak cevap veriyorum.
Sen de İsmini okuyarak cevaplıyorum.
Yani teşekkür ederim.
Sen kimsin peki bu durumda?
Okumak zorunda değilim. Okumak...
Hayır. Sen kimsin peki bu durumda?
Ben İbrahim'im. Onu eğlendiren kişiyim örnek veriyorum. Bir orospuyum gibi düşün. Öyle düşün. Hayır, burada ben sana olayı anlatıyorum. Seni anlayacağın şekilde.
<laughs> Orası orospuyum.
Hayır, seni, seni e, palyaçoyum ha.
Palyaço.
Palyaçoyum. Farz et ki doğum gününde palyaço çağırmış. Ben de onlardan biri.
Evet.
Anladın mı ne demek istediğimi? Buradaki
İbo sen böyle anlatınca ben okey oldum bu arada.
bak gördün mü?
<laughs> Hiç sıkıntı yok valla.
Süper. Hediye atanları okumuyorum.
Tamam.
Man mantıksız mıydı benim anlat anlatım?
Yok orospu falan işin içine girince ben hak verdim sana.
Ya! Hayır hayır. Baba sen anlamak istediğin yere al.
Palyaço falan dedik okey yani orada.
Evet. Şimdi mantıklı yorum arayacağız iki saat.
Çünkü hani sen mantıksızsın.
Evet. Bir dakika. Twitch'te bağış yapılınca sıkıntı yok da buradaki çocuklara mı laf söylüyor?
Abi hayır ondan bahsetmiyorum.